Suphi Bey'in rica mektubunu geri çevirmişsiniz. Oysa ben söz verdim üstad. Subhanallah. Siz yazmazsanız ben yazacağım. Ancak yanımda olun ki sizin ilhamınızdan bir nebze olsun nasipleneyim.
Bir de para mükafatı konulmuş. Ben milletim adına yapacağım işte nasıl mükafat kabul edebilirim?
Durun bakalım. Bir yolu bulunur elbet.
Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Yazıyor, yazıyor. İstiklal Marşı'nı, milli mücadele şiirini yazıyor. Alır mısın teyze? İstiklal Marşı'nı, milli mücadele şiirini yazıyor.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Mehmet Akif'in 48 saatte tamamladığı İstiklal şiiri meclis kürsüsünde iki kere okutuldu. Mebuslar büyük bir coşku ile ayakta alkışladılar. Sevinç ve coşku ile galeyana gelen topluluk içinden Mehmet Akif utanarak ayrılmıştır. Mehmet Akif kendisine verilen ikramiyeyi kabul etmemiş ve Darül Mesai'ye bağışlamıştır. Ayrıca Mehmet Akif şu açıklamalarda bulundu. O şiir benim değil, milletin malıdır. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın.